Aşağıdaki element ve bileşik moleküllerinden hangisinin tanecikler arasındaki etkin zayıf etkileşim türü yanlış verilmiştir? Baktığımız zaman karbondioksit apolar molekül. Apolar olduğu için ancak geçici dipollenme yani London kuvvetleri olur. C H dört apolar olduğu için sadece London kuvveti olur. Hidrojen bağı yanlış. H C L polar olduğu için dipol-dipol etkileşimleri doğrudur. Hidrojen florür e, polar bir moleküldür ve hidrojen fon elementlerine bağlı ve başka bir moleküldeki e, fon elementi ile hidrojen etkileşmesi söz konusu olacağı için hidrojen bağı. Helyum zaten soy gaz olduğu için sadece London kuvvetleri görülür. O zaman burada doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki bileşiklerin kaç tanesinde yoğun fazla tanecikler arasında hidrojen bağı bulunur? Bakıyoruz, e, hidrojen fon elementine bağlı. Başka bir moleküldekiyle yine etkileşebilir. Doğru. Hidrojen fon elementine bağlı değil. Hidrojen fon elementine bağlı. Doğru. Hidrojen fon elementine bağlı değil. Hidrojen fon elementine bağlı ve başka bir moleküldeki yine fon elementiyle etkileşir. Doğru. Hidrojen fon elementine bağlı değil. Hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı yine oluşmaz çünkü hidrojen fona bağlı değil. O zaman bir, iki, üç tanesinde hidrojen bağı oluşur. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde zayıf etkileşimler rol oynamıştır? Suyun buharlaşması. Suyun buharlaşması suyun sıvı halden gaz haline geçmesi, yani fiziksel bir olay. Dolayısıyla zayıf etkileşimler burada yenilmiştir. Suyun elektrolizi, su moleküllerinin hidrojen ve oksijene ayrışması söz konusu. Burada kimyasal bir değişme var. Dolayısıyla burada güçlü etkileşimler. Yemek tuzunun suda çözünmesi, yemek tuzunun suda çözünmesi fiziksel bir olaydır. Dolayısıyla e, bu da doğru. Doğru cevap bir ve üç. Çizelgedeki karışımlardan hangilerinin tanecikler arası etkileşim türleri doğru verilmiştir diyor. Baktığımız zaman burada potasyum klorür bir iyon ve su dipol, iyon dipol olması lazım, hatalı. Brom eksi yüklü bir iyon, su dipol doğru. Ee, burada bir dipol molekül var. Burada da bir dipol molekül var. Dolayısıyla dipol dipol etkileşimleri, bu da doğru. O halde iki ve üç doğru.
E, doğru, doğru türleri vermiştir. Ama burada e, bakıyoruz şöyle tanecikler arasındaki etkin etkileşim türü. Dipol dipol ama e, burada şuna dikkat vermemiz lazım. Hidrojen fona bağlı başka bir fonla etkileşir. O zaman hidrojen bağı var. O zaman yalnız iki deriz. Yani etkin etkileşim türü dediğinde en baskın olanı kastediliyor. Dolayısıyla en baskın olan, en güçlü olan burada hidrojen bağı olduğu için hidrojen bağı dememiz lazım. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Lewis yapıları verilen amonyak ve su molekülleri ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Saf amonyak moleküllerinde hidrojen bağı bulunur. Bakıyoruz hidrojen fona bağlı. Yine başka bir azot molekülüyle etkileşeceği için doğru. Saf su sıvısında hidrojen bağı bulunur. Yine hidrojen fon elementlerine bağlı. Bu da doğru. Ee, N H üç ve H iki arasında hidrojen bağı bulunur. Bu da doğru. Hidrojen fona bağlı ve amonyan hidrojeni oksijenle etkileşebileceği gibi aynı şekilde suyun hidrojeni de amonyağın azotu ile etkileşebilir. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru cevabımız olur. E seçeneği doğrudur. Aşağıdaki maddelerden hangisinin tanecikler arasında etkileşim türü yanlış verilmiştir? Madeni para alaşımdır. Yani metal atomları vardır. Metalik bağ doğru. C iki H altı e, hidrokarbonlar e, neydi? Apolar yapıdaydı. Dolayısıyla apolar moleküllerde London kuvvetleri vardır. H iki S hidrojen fon elementlerine bağlı olmadığı için hatalı. E, hidrojen klorür, e, klor kısmı kısmı negatif, diğer taraf kısmı pozitif olduğu için dipol dipol etkileşimi vardır. Doğru. Yine bakıyoruz burada hidrojen fon elementlerine bağlı başka bir alkoldeki oksijen molekülü etkileşeceği için hidrojen bağı doğru olur. Burada C seçeneğimiz hatalı olmuş olur. C üç H sekiz yani propan gazının bulunduğu silindirde piston ok yönünde itildiğinde bir miktar sıvı oluşmaktadır. Buna göre tanecikler arasında hangi etkileşimlerin oluşması beklenir? Biz biliyoruz ki C üç H sekiz karbon ve hidrojenden meydana gelen hidrokarbonlardır. Bunlar nedir? Apolar moleküllerdir. Apolar moleküller arasında da sadece ne vardır? İndüklenmiş dipol dediğimiz London kuvvetleri vardır. O zaman doğru cevabımız London etkileşimi doğrudur.